Merhaba, ben Doktor Ufuk Şekir. Bu videomuzda size aşil tendonu kopmasının belirtileri neler olduğunu anlatacağım. Aşil tendonu kopması sonrası sporcular ani bir yine ağrı tariflerler ve bu ağrı kısa bir süre sonra geçer. Kopma sırasında yine bir ses işitirler ve sanki arka taraftan baldırına birisinin taş atma hissi ortaya çıkar sporcu tarafından ve arkasına döner. Yani kimin bu taşı attığını merak edip arkasına döner ve baktığında hiç kimse olmadığını görür. Tipik belirtisi ya da sporcuların bizlere tarif ettiği belirti budur. Bunun dışında tabii oraya dokunduğu zaman, aşil tendonu çünkü yüzeyel bir tendondur. Üzerine parmaktan dokunduğu zaman bir çukurlaşma hisseder. Kısa bir süre sonra yine şişlik başlar, morarma başlayabilir. Parmak üzerine basmaya, çıkmaya çalıştığı anda bu hareketini yapamaz. Çünkü aşil tendonu ayak bileğini ileriye doğru hareket ettiren ya da parmak üzerine çıkmamızı sağlayan bir, orada fonksiyon görev alan bir tendondur. Bunu kişiler, sporcular yapamazlar. Dolayısıyla yürümede zorlanırlar. Normal yürüyemezler. Yürümede bir aksaklık ortaya çıkar. Daha çok kalçasını ve dizini daha çok devreye sokar. Bu videomuzda size aşil tendon kopma belirtilerinden belirtilerini bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.